Gözlerini getir, yarı umutsuzluğum. Yaprak gibi döküleyim önüne. Solayım, beter olayım. Gözlerini getir, öleyim. Bilmeden çocukça sevildiğini ve bayram sabahınca beklendiğini, Kaf Dağı'ndan güneş getirir gibi gözlerini getir. Getir gözlerini, öleyim. Kimsesizim. İlk kez bu kadar suskunum. Sana söylemiyorum. Yıldızlara uzanmışım her akşam. Ve bağlanmış, ve kınanmış, ve hep karşında yitirmişim. Ne olur, ne olur gözlerini getir. Ustam, getir gözlerini, öleyim. Ben biraz şairim, biraz divane. Çarmıha gerseler öldüremezler. Sırrım, sırrım saçımda değil, yüreğimdedir. İstersen dost, istersen düşman gibi gözlerini getir. Ustam, getir gözlerini, öleyim. Ben yine kaybettim. Görmüyor musun? Şafak yangınından yaralı çıktı. Ve ben ustam, gözlerinle yakılası bir şiire başladı. Kaçtıkça, kaçtıkça sana döndüm ve artık, ve artık gülü bıraktım. Menekşe yaprağını, kitaplarımı, suskun maceramı. Bu şiir bitsin. Bana peşini bıraktığım bir hayatı değil, gözlerini getir. Gözlerini getir ustam, getir gözlerini, öleyim.
Gözlerini getir. Gözlerini getir yarı umutsuzluğum. Yaprak gibi, yaprak gibi döküleyim önüne. Solayım, beter olayım. Gözlerini getir ustam, gözlerini getir, öleyim.